Grup sayısı aşağı yukarı yirmi beş kişiydi. beş kişi sadece döndü. Diğerleri kayboldular. Haberi yok. Her şeyle dövdüler. Sopayla, ayakkabıyla falan, yani çok ağır bir şekilde dövdüler.
Edirne'den yasa dışı yollarla Yunanistan'a geçen Fas, Suriye ve Afganistan uyruklu yirmi beş göçmen Yunan sınır güvenlik güçlerine yakalandı. Yunan unsurları aralarında kadın ve çocukların olduğu grubu iki gün aç bıraktıktan sonra üzerlerindeki para, değerli eşya ve kıyafetlerini alıp döverek Meriç Nehri üzerinden Türkiye'ye geri itti. Meriç Nehri'ni kendi imkanlarıyla yüzerek geçen ve Edirne'ye ulaşmayı başaran Fas uyruklu beş göçmen geriye kalan yirmi kişinin akıbetini bilmediklerini ifade ettiler.
مسكتنا دورية شرطة يونانية، مسكونا وقاموا بأخذ ممتلكاتنا، هواتف، حقائب، نقود، ودون للعسكر.
Yunanistan sınıra geçerken grup olarak, grup hal, hali olarak geçmişler. Ee, yirmi beş kişiydi. Kadınlar, e, bebekler, e, çocuklar vardı. Onlar geç, geçtikten sonra neh-, e, Meriç Nehri, nehrinden geçtikten sonra Yunanistan polisi tarafından yakalandılar. Yunanistan polisi onları soydular. E, telefonlar, paraları, her şeyi aldılar. Sonra Yunanistan askeri teslim ettiler. Yunanistan askerin de orada dövdüler, ağır bir şekilde, e, dövdüler. Soba ile, ayakkabı ile iki gün kaldılar Yunanistan askerinde. Sonra suya attılar. Suya attıktan sonra yüzüyerek, e, Türkiye tarafına geldiler. Yüzmeyenler vardır, çocuklar vardır, kadınlar vardır, kaybolan da vardır. Sadece beş kişi, yirmi beş kişiden beş kişiden, e, beş kişi kendilerini kurtardılar. E, buraya geldiler. Yunanistan sınıra geçerken, e, Yunanistan polisi tarafından yakalandılar. Sonra bu, e, Yunanistan polisi, Yunanistan polis askeri teslim ettiler jandarmaya. Sonra jandarmadan, jandarmada telefonlar, paraları, her şeyi soydular, aldılar. Ondan sonra suya attılar. Onlar grup olarak geçtiler. Grup sayısı aşağı yukarı yirmi beş kişiydi. beş kişi sadece döndü. Diğerleri kayboldular. Haberi yok. Her şeyle dövdüler. Sopayla, ayakkabıyla falan, yani çok ağır bir şekilde dövdüler.